Hocam aslında kapatmanıza gerek yoktu çünkü Zoom yılbaşından önce sınırsız görüşme yapma şeyi veriyordu.
Ya işte bilmiyorduk onu yavrum ya. <laughs> Yani kırk birinci dakika olmuş.
Hocam benim şimdi aklıma geldi.
Evet, kırk bir olmuş, hala kesmiyor bu. Ne üçkağıtçı diyorum. Onu iki dakika önce söyleyeydik. Hiç kapatmazdık diyormuşum. Hatta var ya akşama kadar ders yapardık.
Hocam
Evet. Evet. Görüntü geldi herhalde değil mi? Yansıdı.
Geldi hocam.
Evet hocam.
Tamamdır. Teşekkür ettik. Şimdi şöyle yapalım. İyi bakalım. F üssü eksi bir sorulmuştu. Heh, sıradaki soruyu yansıttım. Bir bakın arkadaşlar. Madem sınırsızmış, vay vay sınırsızca ders yapalım. Evet. Fx verilmiş. G cinsinden bir kısmı var. Artı x küp deniyor. F iki ile f üssü iki her ikisi de altıya eşit. Öyleyse g üssü eksi iki kaçtır diye soruluyor. Bizdeki şartlanma oldu. Biz şartlanmışız kırk dakika diye, kırkı görünce orada. Ama bakıyorum kırk bir yapmış, hiç yapmazdı böyle bir şey diye de düşünüyor insan ama haberim yoktu öyle bir güzellikten. Bakalım. Evet. G üssü eksi iki soruluyor. Şimdi ben f'in türevini almış olsam. F'in türevi eşit. Şuranın türevi. G üssü x kare eksi fx. Tamam. Çarpı buranın türevi bitmedi. Bir de içinin türevi iki x eksi f üssü x. Bunu da kapattım. Artı bir de x küpün türevi de var orada. üç x kare. G üssü eksi iki isteniyor. G üssü eksi iki isteniyor da bize f ikinin altı olduğu verilmiş. Buradan da anlıyorum ki x yerine iki yazacakmış. Bakın şimdi x yerine iki yazarsam eşittir. Burası ne oldu? F üssü iki oldu. Eşit. G üssü dört eksi ve f iki de altı olduğuna göre G üssü eksi iki, yani bana sorulan. iki yazdık. dört eksi F üssü iki, o da altı. Yani burası da eksi iki oldu. Artı iki yazdık. Burası da on iki.
F üssü iki burada niye yazmadıysak değil mi? Burası da ne olur? F üssü iki. Burası da altı olur. Attım on ikiyi karşıya, eksi altı eşit g üssü eksi iki çarpı eksi iki. Yani g üssü eksi iki neye eşitmiş? üçe eşitmiş. Çok güzel bir ne sorusu oldu? Bileşke fonksiyonun türevi sorusu oldu. <clears throat> Geçiyorum. Siz sıkıldığınız zaman haber verin arkadaşlar. Verirsiniz inşallah. Evet. Orada bitiririz. Ne diyor bize? F fonksiyonu verilmiş. F bileşke f'in türevinin sıfırdaki değeri. Oo, soru bu haliyle yani sağlam soru oldu. Öyle bölümün türevini alacağım. O türevi nerede yerine yazacağım? F'in kendisinde yerine yazacağım. Nedir bunun türevi? F üssü f çarpı bir de f'in türevi. Burada ne yazacakmışım? X gördüğüm yere sıfır yazacakmışım. Haydi. Dikkatimizi çeken bir şey var mı? Bir şey dikkatimizi çekerse soru çok kolay oluyor. Yani tam Ö S Y M'nin soracağı tarz desem yeri var. Hani dünya kadar bir rasyonel sorusu oluyor ya, rasyonel sayılar sorusu. Dünya kadar payda eşitlemeyle de yapabilirsin ya da parantezin içine dağıtıp hiç payda eşitlemeden sonuca gidebilirsin. Burada da öyle. Dünya kadar türev alarak işte iki yukarının türevi çarpı aşağısı iki çarpı x eksi iki eksi iki x eksi bir çarpı bir bölü x eksi ikinin karesi. Burada x gördüğün yere f yazacaksın. Sonra bu az önceki söylediğim olayı yanına çarpım olarak yazacaksın. Orada x gördüğün yere sıfır yazacaksın. Ya da ya da f'in tersi nedir diye sorsam. Ne dersiniz? F'in kendisi değil mi?
Kendisidir hocam.
Yani ne oldu? iki x eksi bir bölü x eksi iki oldu. Şu iki ile eksi ikinin yer ve işaretini değiştirirsem f'in tersinin kendisi olduğunu söyleyebilirim. Bu da ne demektir? F bileşke f'in f bileşke f'in tersi anlamına gelmesi demek oluyor. Nasıl bir cümle oldu bilmiyorum. Bu da nedir? X'tir. Fonksiyonun tersiyle bileşkesi birim fonksiyondur. Dolayısıyla f bileşke f ne oldu? Birim fonksiyon oldu. Birim fonksiyonun türevi birim fonksiyonun türevi de ne oldu? bir oldu. Sıfır noktasında da birdir. Her noktada da birdir. Yani bu aradığımız değer oldu.
Anlaştık herhalde. F bileşke f'in birim fonksiyon olduğunu gördük. Bunun türevinin de bir olduğunu biliyoruz. Sıfır noktasında da sonuç bir olur. Diğer sorumuz f üssü x, x kare artı x, f'in tersinde on x eksi iki ki biz ters fonksiyonun türevini görmedik. Değil mi? O zaman geçelim bu soruyu. Aa, geçmeyelim. Bir de bize ne denmiş? G'nin tersinde bir dört. Diğer bir deyişle G dört bir. Hatta şunun diğer deyişini de söyleyelim. F bileşke G on x eksi iki. Nasıl burada G dört bir diyebiliyorsak burada da F'in içinde G diyebiliriz. Hatta iki tarafı da F bileşke diyecek olursak daha rahat görünür. F bileşke G şunlar ne oldu? Gitmiş oldu. on x eksi ikiye eşitmiş. Bize sorulan ne? Bize sorulan G üssü dört. Şimdi şunu kullanalım. F bileşke G x eşitmiş on x eksi iki. Her iki tarafın türevini alsam. F'in türevinde gx çarpı g üssü x eşitmiş ona. Bana g üssü dört soruluyor. Demek ki x gördüğüm yere dört yazacağım. F üssü G dördün bir olduğu verilmişti. G dört oldu burası. F üssü bir çarpı g üssü dört eşittir on. F üssü biri de nereden bulacağım? İşte şurada verilmiş, o da bir yazarsam burası iki olur. Dolayısıyla bize sorulan g üssü dört on bölü ikiden beş oldu. Bu da nefis bir bileşke fonksiyon sorusu oldu. Ve geçelim, geçelim zincir kuralına. Evet. Y T cinsinden verilmiş, T Z cinsinden verilmiş, Z X cinsinden verilmiş birer fonksiyon. Y'nin X'e göre türevi istenirse, Y T cinsinden verilmişse T'ye göre türevini alacağım. T'nin Z'ye göre, Z'nin de X'e göre türevini aldığımda ne elde ediyorum? Y'nin X'e göre türevini elde etmiş oluyorum. Bu bağıntıya zincir kuralı diyoruz. Hadi bakalım. Dy bölü dx eşittir dy bölü dz çarpı dz bölü dx. Tamam. O da eşit. Y'nin z'ye göre türevi dört z küp eksi altı çarpı Z'nin x'e göre türevi iki x eksi bir bölü x kare. Bu şekilde yazabilirim. X bir için diyor. X bir ise z kaçtır onu buradan bulabilirim. X yerine bir yazarsam bir artı birden z'nin değeri iki çıkıyor. Öyleyse ben bunu x eşit bir diye şöyle yazayım. X eşit bir için z'nin değeri iki çıktı. ikinin küpü sekiz, otuz iki eksi altı. Burası yirmi altı oldu. X yerine bir yazıyorum madem, iki eksi birden bir. Sonuçta ne oldu? yirmi altı oldu. Problem yoktur herhalde. Geçtim. Evet. Y t kare eksi üç t, t bir bölü u, u da kök x. Y'nin x'e göre türevi. Şimdi uzatmadan y'nin t'ye göre türevini yazdım. iki t eksi üç çarpı t'nin u'ya göre türevi eksi bir bölü u kare çarpı kök x'in türevi bir bölü iki kök x. Şimdi bize neyi soruyor? Dy bölü dx'in x eşit birdeki değerini soruyor. Şimdi x bir ise bir kere burası ne oldu? bir bölü iki. Burada sıkıntı yok. Peki u ne olur? U ne olur? Kök birden bir olur. Öyleyse burası ne oldu? Eksi bir oldu. Çarpı u bir ise t ne olacak? bir bölü birden o da bir oldu. Öyleyse t yerine de bir yazdığımda burası da eksi bir gelir. Ve sonuç ne olur? bir bölü iki olur. Dedik ve son başlığımıza gelelim bugün için. Bugün için son başlığımız fonksiyonun kuvvetinin türevi. Ne yapıyoruz? Fonksiyon kuvveti varsa biz buna bileşke fonksiyon muamelesi yapıyoruz. N'i başa aldım. N çarpı fx'in n eksi birinci kuvveti çarpı bir de içerinin türevi, fx'in türevi şeklinde söylüyorum. Mesela ne oldu? Şöyle bir fonksiyon olsun. Kök için ya da küp kök olsun. Küp kök beş x kare artı üç x. Böyle bir fonksiyon verilmiş olsun. Bize türevi soruluyor. Öyleyse ben bunu şöyle düşünürsem işim kolay olur. beş x kare artı üç x'in bir bölü üçüncü kuvveti. Alayım bir bölü üçü başa. bir bölü üç beş x kare artı üç x'in bir bölü üç eksi birinci kuvveti. Yani eksi iki bölü üçüncü kuvveti çarpı bir de içinin türevini alıyorum. on x artı üç diyorum. Artık bunu düzenleyebiliriz. Paydaya atarız şu beş x kare artı üç x'i küp kök bu ifadenin karesi deriz ve türevini almış oluruz. Bakalım örneğimize. Fx verilmiş iki x eksi üçün dördüncü kuvveti ve ne soruluyor? Sorulan şey f üssü üç arkadaşlar. Fonksiyon üç noktasındaki türevi soruluyor. Öyleyse f üssü x'i yazayım. dört tane iki x eksi üçün küpü çarpı, işte bunu demezsem eksik kalacak. iki x eksi üçün türevi yani iki olur.
X yerine üç yazdığımızda da burası üç, yirmi yedi, dört çarpı yirmi yedi çarpı iki oldu. O da ne olur? sekiz çarpı yirmi yedi, dört katı.
iki yüz on altı.
Ne oluyor? iki, yüz sekiz iki katı değil mi?
iki yüz on.
iki yüz on altı olur. yüz altmış elli altı diye de söyleyebiliriz. Teşekkür ettik. Ve, ve geldik son sorumuza arkadaşlar. Küp kök üç x eksi beş fonksiyonu verilmiş. Bu fonksiyonun dört bölü üçteki türevi soruluyor. Yani bu sorulan şey f üssü dört bölü üç. Biz şu fonksiyonu üç x eksi beşin bir bölü üçüncü kuvveti diye yazalım. Öyleyse türevi f üssü x. İçinin türevini bir yazayım. Onu en son da yazabilirim. üç diye yazdım. bir bölü üçü başa aldım. Bölü üç geldi. Çarpı üç x eksi beşin eksi iki bölü üçüncü kuvveti. Yani üç x eksi beşin küp kökünün nesi? Karesi. İşte olayımız bu oldu. Burada x yerine dört bölü üç yazalım. Şu üçler gitti. bir bölü küp kök dört bölü üç dersek dört eksi beş birdir. birin karesi de birdir. Sonuçta nedir? birdir. Bitti. Bu kadar. Bu kadar mutlu yıllar diyormuşum ve bitiriyormuşum. Evet, olayımız bu arkadaşlar. Ee, şey istedim ama yeni konuya da hani bugün işlediğimiz, önceki gün o işlediğimiz konuya da ben gelebileyim istedim. Şöyle yapalım öyleyse. Bu konu başlığı burada bitti. Seneye ne yapayım? Oradaki konumuza devam etmeyeyim de işlediğimiz bu ekstremumdu. İşte e, türevin o geometrik anlamı hakkındaki ya da bu e, kaynağın devamında ne varsa sıradaki başlığımız ki o olaylarla ilgili olur. Hem türevin geometrik yorumunu görelim bir kez daha. Hem e, artanlık azalanlıkla ilgili hem de ne ile ilgili bu ekstremum kısmı ile ilgili olayları da yine bu kısımdan inceleyelim, bu kaynaktan inceleyelim. Daha sonra ne yaparız? Diğer kendi işlediğimiz kaynak çapın kaynağına, on ikinci sınıf kaynağına geçeriz. Oradan devam ederiz inşallah. Evet, geldiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Size mutlu bir yıl diliyorum. İnşallah güzel bir yıl olur önümüzdeki yıl. Güzel müjdeli haberler alacağınız bir yıl olur. Sağlıklı, huzur dolu bir yıl olur diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.
Sağ olun hocam. Hepimiz için görüşmek üzere.
Biz teşekkür ederiz hocam. İyi günler, iyi yıllar.
Sağ olun.